Vazgeçebilmek. Değişik geldi belki konu başlığı ama içinden şunu da düşünebilirsin. Bu kadar uğraştım, bu kadar çabaladım birçok şey için. Niye vazgeçeyim? Ben hayatından çıkart demiyorum. Demeyeceğim de. Ben yok et gönder de demeyeceğim. Sadece şunu anlatmaya çalışmaya çalışacağım seninle. Hazırsan eğer. Vazgeçebilecek gücün olsun. Çünkü hayatta hangi konuda özgürlüğün yoksa orada vazgeçilmezin çok. Sadece düşünmeni istiyorum. Evladından vazgeçemiyorsun, özgürlüğün orada sınırlanıyor. Paradan vazgeçemiyorsun, her şeyi yapmaya başlıyorsun, özgürlüğün gidiyor. Statü, güzellik, yakışıklılık, haz duyguların. Bir dikkat et, eğlenceden vazgeçemiyorsun, madden manen daha çok oradasın. Düşünmeni istiyorum sadece. Neyden vazgeçemezsen özgürlüğün orada kısıtlanmaya başlıyor.